Sizi içimize aldık ve sizi eğitemedik. Sizi eğitemedik hiç. Ha bu Almanya'da bakalım sizi eğitiyorlar mı? Almanlara bunu söylemek istiyorum da gülerek söylüyorum ben. Ya bunlar eğitilmezdir ya. Bunlar katiyen eğitilmezdir. Çünkü bunlar bak ne insanların kültürünü severler, ne de dil öğrenirler, ne zanaat öğrenirler. Bunlar gidip otomatik kırarlar. Bunlar yan gidip bir çanta kaçırırlar. Bunlar her kötülüğü yaparlar. Çünkü bunların mayası onun götürüyor. Konsolosluk bunları hepsini Ankara burayı kullanıyor. Almanlara söylemek istiyoruz bunu. Eğer kendi anayasasıyla Mehmet'i nasıl yurt dışı ettiniz, onları tuttunuz mu yurt dışı ederseniz, biz nasıl olsa Kürt halkının egemenliğini almışık. Kendi yönetiyoruz. Yani o Türk barbarları 4 tane çapulcu Mehmetçikleri oraya koyma, onlar da başarısızdır.